Dedem rahmetli bu hayatta bir beygir bir Jawa derdi. Bir atları çok sever, bir Jawa'yı severdi. Herkese merhabalar. Adım Baver BÜYÜKKOYUNCU. Ankara'da yaşıyorum. İnşaat mühendisiyim. Klasik motor tutkunuyum. Klasik motorlar arasında da en sevdiğimiz, en beğendiğimiz Jawa. Jawa bize aslında bir aile yadigarı gibi, aileden kalma bir hastalık gibi aslında. Çocukken hep dedemizin peşindeydik. İlk Jawa ile tanışmam ilkokul 4'te oldu. Bu hevesimi gören kulakları çınlasın dayım beni böyle müsait bir alana götürdü dedemin motoruyla. Dedemin sıfırdan beri kendisinde olan 1969 model bir tek silindir Jawa'sı vardı. Tabii dedem rahmetli bu hayatta bir beygir bir Jawa derdi. Bir atları çok sever, bir Jawa'yı severdi. Çocukluğumuzda hep onun ilgisiyle büyüdük. O günden beri kanımıza giren zehir hala daha çıkmadı. O dönem büyüklerimiz Jawa'nın çiftinden nefret ederdi. Yani kapının önüne koymazlardı. Çünkü Jawa'nın çifti elektrik anlamında biraz daha problemliydi, elektronik ateşlemeler çıkıp yaygınlaşana kadar. Jawa o zamanlar kimi insanın geçim kaynağı, kimi insanın atı arabası, kimi insanın traktörü, kimi insanın tarım aracı. Yani o dönem aslında hakikaten Jawa tam bir halkın motoru diyebiliriz üretildiği dönemle alakalı. Özellikle de ülkemizde. Bugün Jawa'yı sevmemizin sebeplerinin yarısı Jawa'nın güzelliği, Jawa'yı sevmemizse yarısı dedemizin hatıraları aslında.
Bakmayın aslında çok zahmetli motor. Yani iki zamanlı olmasından dolayı yağlı benzin kullanıyor. Aslında zaten duman da o yüzden var. Yağlı benzin kullanmasından dolayı her zaman yanımızda yağ gezdirmek zorundayız. Çünkü saf benzin olduğu gibi motora katamıyoruz. Bu yüzden de zahmetli bir motor aslında. Yani bunu sevmen lazım. Bununla ilgilenmen gerekiyor. Nazlı. Özellikle insanların tepkileri çok güzel. Kimisi sesine hayran, kimisi duruşuna hayran, kimisi arkasından çıkardığı dumana hayran. Ne kadar duman o kadar randıman. Tabii iki zamanın olayı farklı. Yani en basiti insanlara bunun sesinin orijinal olduğunu bazen anlatamıyoruz. Yani polis abilerimiz her gördüğünde <laughs> bunda abartı egzoz olduğunu falan düşünenler var. Bilenler iyi biliyor da bilmeyenlere garip geliyor tabii. Kendimize böyle çiçek gibi A'dan Z'ye toplanmış bir Jawa almak istedik. Çifte heves ettik biz de. Klasikte 4-3'lük olmaz. Klasik ya 4-4'lük olacak ya olmayacak. NY 775 Adana çıkışlı. Ardından Alanya'ya satılmış. Ardından da bize geçmiş bir motor. Tabii uzun araştırmalarımız sonucu gerek Antalya'da gerek Konya'da çok değerli kıymetli ustalarımız var. Bu ustaların arasında her zaman biri çok dikkatimi çekerdi benim. Konya Beyşehir'de Kazım ustamızın elinden geçmiş bir motor. 1969 model çift silindir 360 serisi. 360 serisi Jawa'nın en kıymetli serisidir. Yani aslında bizi mutlu ediyor, stresimizi alıyor diyebiliriz.
Ya bu motorun üstüne bindiğimde ben dünya derdi diye bir şey düşünmüyorum açıkçası. Onun o sesi, gidişi, duruşu bizi adeta rahatlatıyor diyebiliriz. Çok sorulan bir de yedek parça meselesi var. Ya yedek parçası bulunuyor. Yani İstanbul'da da üretildiğinden ötürü aslında çok fazla yerli parçası var. Yani bizim yerli diye tabir ettiğimiz. Avrupa parçaları ise yurt dışından hala hazırda hala geliyor. Bulabiliyoruz. Beyazımızın üstündeki tüm parçalar orijinaldir. Avrupa parçalarıdır. Yan sanayi herhangi bir parça kullanılmamıştır toplanırken. Nasıl ki bana dedemden kalan bir hastalıksa bu, kardeşime de benden kalan bir hastalık gibi oldu aslında. Ona da bir Jawa yapma kararı aldık. Kardeşim benim aksime daha çok CZ formunu beğeniyordu. Onun CZ'in daha kaslı duruşunu seviyordu. Konya'daki arkadaşlarımızın Kaliforniya diye tabir ettiği eski şaseye CZ uygulaması var bu motorda. Ankara'da tabii Antalya ve Konya'daki kadar kalabalık bir Jawa ekibi yok. Gerek Oğuzhan gerek kardeşim durmadan tur yaparız aslında biz. Toplanıp uzun yola da gideriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu çekimde sonsuz emeği olan YouTube kanalımızın sahibi Oğuzhan kardeşime ayrıca teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Siz de anılarınızı yaşayın ve yaşatın.